Tanıdığım herkesi gene çayıra, araziye ve doğaya davet ettiğim gene videolardan birinde karşınızdayım. Tarlalar sürüldü. Balyalar dikkat ederseniz yapıldı. Arazide artık köylüler, e, arazi sahipleri bu balyaları falan toplamaya başladı. Tabii bu esnada bıldırcınlar da uçtu gitti. Tabii başka yerlerde bulacağız onları. Ama tabii arazi gezisi kısmı olayın ister istemez gene de en nefis kısmı. Gene kısacası bir arazi gezisinde daha karşınızdaydım. Ve gerçekten burada şu anda çok da tatlı bir rüzgar var. O kadar güzel esiyor ki. Ve bu güzellikte esasında hava da çok sıcak ama en azından terlememize de engel oluyor. Tam bir yürüyüş havası tarlada, tafanda, arazide. İnsanlara, bu arazilerin sahiplerine selamun aleyküm dayılar diyoruz. Güler yüzlü bir şekilde merhabalaşıyoruz. Ondan sonra da gezmeye devam ediyoruz. Emin olunuz kimsenin bize bir şey dediği de yok. Neden? Çünkü insanlarla insanca irtibat kuruyoruz. Bir selamun aleyküm deyip bir hal hatır sorup iki muhabbet etmenin. Çünkü en ufak bir sakıncası yok. Kimse bizden rahatsız olmuyor. Biz de onlardan rahatsız olmuyoruz. Güzel güzel geçinip gidiyoruz. İşte bu insan ve özellikle sosyalleşmenin aynı zamanda sonucu. Zaten avcı eninde sonunda sosyal bir insan olmak da zorundadır. Evet dostlarım, gene sizleri doğaya, çayıra, meraya çağırdığım günlerden birinde, bir arazi gezilerinden birinde daha karşınızdaydım. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Her zaman dediğim gibi hoşça kalın diyorum. Ebedi dostluklar diliyorum. Kazasız belasız günler diliyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.